Ve zararlı, olumsuz şeyleri yapmamayı öğreneceksiniz. Buradan da diğer başka bir maddeye geçelim, <laughs> zıplayalım. Bunlar yapacaklarınız da. Yapmayacaklarınız ne? Zararlı alışkanlıklar. Toplumsal, tarihsel, sosyolojik, bilimsel net kanıtlanmış veriler var. Örneğin sigara içmek size zarar verecek. Alkol tüketmek size zarar verecek. Bunları yapmayacaksın kardeşim. Ve sadece bunlar değil. Tüm bağımlılıklar. Yani sizin bağımsızlığınızı, özgürlüğünüzü ve özgünlüğünüzü kısıtlayan, engelleyen, bundan alıkoyan her şeyden vazgeçeceksiniz. Uzak duracaksınız. Şartlardan bir tanesi de bu. Dedim ya, bunlar insanın hep gördüğünüz gibi kendisini tanımasıyla, hayatı anlamlandırmasıyla ilgili şeylere varıyor nihayetinde. İşte eskiden vitriol dedikleri kendi içine doğru, kendine doğru yolculuğundaki, macerandaki ihtiyaçlarından, ekipmanlarından bazıları bunlar. En azından başlangıçta o iç maceraya atılmak için sırt çantanda olması gerekli şeyler bunlar. Bu bütün bir ömür boyu sürüyor. Onun için şimdiden hepimize kolay gelsin.